Bugün nesne, nesne olarak yanımda bir elma var. Elmanın kütlesini ölçeceğiz. Elmayı buraya koyuyorum. Oh, sallandı şey.
Kaç kilo koydun?
Bir kilo.
Tamam.
Bir de burada bir kilo. Çok ağır geldi. Şunu çıkartıyorum. Bunu da... Oh, üç kiloymuş elma.
Evet, elmamız üç kilo.
Ama şu sığmadığı için şunu çıkartıp ve deneyeceğim bir de bunu. Şimdi yarım elmayı tartacağız. Sağ ol. <laughs> Bir kilogram çok hafif geldi diyecektim. iki kilogrammış bu da. iki kilogram.
Emin misin? Eşit mi terazinin kolları? Bir buçuğu dene bence.
Elma daha yukarıda. Ben şu rengi daha çok sevdim, siyah olan. O yüzden bunu çıkartıyorum.
beş yüz gramı koy.
Bakalım.
Evet.
Evet.
Eşit.
Bir buçuk kilogrammış.
Yani bir kilo, bir tane elma üç kilogram geldi.
Bir,
Yarım elma.
bir buçuk.
Evet. Şimdi çeyrek elmaları tartacağız.
Bir tanesini tartsak olmuyor mu?
Olur. <laughs>
Diğerkini yiyeceğim çünkü ben.
Tamam anneciğim, ye istediğin gibi.
Şunu şuraya. Şunu da sonra yiyeceğim.
Tamam şimdi
Önce şunları çıkartalım. Şimdi buraya ne gelebilir? Bence iki yüz elli gram.
bilmiyoruz, koy bakalım. Küfeye.
Önce iki yüz elli,
Küfeye iki yüz elli gramı koy bakalım. Mm-mm. Çok hafif kaldı.
yetmiş beş gram. Ne oldu?
yetmiş beş mi?
Ay pardon. iki yüz elli ile beş, yedi yüz yetmiş ve yedi yüz yirmi beş.
Güzel düşünüp e, küfenin üstündeki kilo şeylerine de bakıp söyler mi?
yedi yüz elli.
Ha, işte bu kadar. Yani neymiş Toprakçım? Bir kilo elma. Bir kilo elmayı kaç, ne kadara tarttın? Yok. Kütlesi ne kadardı bir kilo elmanın?
Hmm. üç kilogram.
Tamam. Yarım elma.
Yarım elma bir buçuk kilogram.
Çok güzel. Çeyrek elma.
Ye, yedi yüz elli gram.
Süper. Teşekkür ederim.